Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sizler için yay burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarıma da başladım. WhatsApp iletişim hattından bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki üç yüz seksen altmış sekiz altmış dört arkadaşlar. Videolarımı da beğenerek bana destek olursanız, yeni gelen arkadaşlarımız da abone olarak destek olursanız benim için gerçekten önemli sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, bakalım yay burçları. Şöyle göstermek istiyorum. Evet, şöyle. Evet sevgili dostlarım. Burada ilk gördüğüm çok zorlandığınız bir konuda artık bir tepeye ulaşmışsınız. Görüyor musunuz? Yani sıkıntıları ayağınızın altında bırakıyorsunuz. Sizi çok zorlayan bir konu böyle basamak basamak çıkmışsınız. Tepeye doğru çıkıyorsunuz ama e, gerçekten hmm, bayağı bir zorlamış. Maddi manevi olabilir bu ama bayağı bir zorlanma yaşamışsın. Yani ama e, dediğim gibi basamak basamak çıkmışsın. Yukarıya doğru tırmanmışsın. İnşallah Rabbim zorunu kolay etsin e, sevgili arkadaşım. Evet sevgili dostlarım, bakın burada da bir ceylan var arkadaşlar. Ceylan narin, iyi kalpli, e, yani özü sözü bir olan bir insanı temsil eder. İnşallah böyle e, hak ettiğini alacak. Bakın kalbinizin güzelliği yüzünüze vurmuş oluyor ceylanı gördüğüm zaman. İnşallah hak ettiğiniz bir şeyde başarıya ulaşacaksınız. Yani bu güzel kalbinizin ekmeğini yiyeceğinizi söyleyebilirim. Yani size yapılan kötülükler gidip kendilerini bulacak onların. Sizin hakkında ne kötü düşünüyorlarsa o düşünceleri kendilerini saracak. Yani sen masum olduğunu, burada e, bu ceylan senin masum olduğunu, belki bir haksızlığa uğradıysan, bir iftiraya uğradıysan e, masumiyetinin ispatlanacağını da söyleyebilirim. Yani birisi bir şey yapmıştır, sizin üstünüze atmıştır e, ya da yalancı tanıklık yapmıştır. Bunun gibi, anladınız mı? Yani bir yalan döndüyse hakkınızda herkes kendi kalbinin ekmeğini yiyecek sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, burada biraz sağlığınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle de belden altına, böyle dizlerde olabilir, e, e, bilemiyorum. Yani belden altı ayaklar, e, bacaklar, böyle biraz sağlığa dikkat etmenizi öneriyorum sevgili dostlarım. Evet, e, burada da şöyle söyleyeyim, uzun süredir iş hayatınızda bir sıkıntınız varsa, bir sorunuz varsa burada bir yükselmeye geçeceksiniz. Ya da işsizseniz, bir iş başvurunuz varsa buradan e, olumlu, güzel bir sonuç alacaksınız. Yani ya da esnafsınızdır, herhangi bir işiniz vardır, sekteye uğramıştır, e, ortağınızda sorun olmuştur, herhangi bir şey olmuştur, bilemiyorum ama burada bir iş hayatınızda yükselme, kazancınızda da yükselme olacak inşallah sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, bakın burada elinizde bir anahtar duruyor. Bu anahtar bir iş yeri açma, araba alma, ev alma, yani size böyle güzel bir çok istediğiniz, belki evinizi alacaksınız, belki araba, belki değiştireceksiniz, belki elinizdeki evi satıp daha büyüğünü ya da başka bir şehirden bir ev almak istiyorsunuzdur, bilemiyorum ama Burada böyle kapıları açılacağı, elinize artık o anahtar geçmiş. Yani niyetiniz, isteğiniz, kısmetiniz neyse elinize geçecek sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, burada da bak ikili ilişkilerde sorun yaşayan birisi varsa bir ayrılma, terk etme, ev içinde, eşinizle, karınızla, kocanızla böyle bir zıtlaşma, bir kavga, bir terslik varsa bu da böyle bir düzelme başlayacak burada. Yani bu zıtlaşmada belki öyle konulara geldiniz ki artık birbirinizle konuşmuyorsunuz bile. Belki yani hayat arkadaşınız, nişanlınız, sevgiliniz, yani bunu kapsayın böyle. Hepsi olabilir arkadaşlar. Belki yüz yüze bile bakmak istemediğiniz bir süreçten geçtiniz ama burada bir düzelme olacak arkadaşlar. Yani ama burada siz <coughs> daha doğrusu kendinizi çok iyi ifade edeceksiniz. Bu kendinizi iyi ifade etmeyle zaten e, bu ortamı belki e, siz yumuşatacak, yumuşatacaksınız diyebilirim. Yani tamam, belki yine kendinizden özveri olacak, hep ben uğraşıyorum abla diyeceksin. Belki böyle bir şey var, bilemiyorum ama burada yine sizin e, çabanızla eğer bir şey düzelecekse düzelecek. Yani burada sizi daha ön planda görüyorum. Belki sen bir adım atsan o da bir adım atacak. Böyle bir şey de olabilir karşınızdaki insan için sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, bakın burada büyük bir kertenkele var. Bu kertenkele, kazancınıza dikkat edin. Çevrenizdeki e, yani iki yüzlü insanlara dikkat edin. Dost gibi görünen düşmanlara dikkat edin. Yani kertenkele bana her zaman bu kalemumu. Yani burada her olaya göre renk değiştiren yanınızda insanlar olabilir. Yani hmm, burada şöyle söyleyeyim, kendi çıkarları için hareket eden bir insan olabilir. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Yani kertenkele bu kalemun gibi böyle renk değiştiren, özü sözü bir olmayan, iki yüzlü, hiçbir sözünün arkasında durmayan bir insan çevrenizde olabilir. Lütfen bu konuyla ilgili dikkatli olun. Evet sevgili dostlarım, bakın burada da aile, aile ile ilgili ya da kardeşlerle ilgili, akrabalarla ilgili e, bir sorumluluğunuzu üstünüzden atacaksınız. Burada böyle bir sıkı, sıkılmışsınız, bunalmışsınız. Burada sanki e, bir sorumluluğu, hani artık ben bunu yapmak istemiyorum ya da ben e, bu aile işinde çalışmak istemiyorum ya da ben bu aile binasında oturmak istemiyorum, bilmiyorum ya da ben ayrı eve çıkmak istiyorum. Yani burada bir sorumluluk var. Akrabalardan da olabilir bu sorumluluğunuz. Ee, yani burada bir e, belki de görüşmeyerek onlara karşı belki hep iyi niyetle, belki verici olduğunuz maddi manevi, bu da bir sorumluluktur. Belki artık e, ben uzaklaşıyorum, hani görüşmek istemediğim belki insanlar var gibi de böyle sırtınızdan e, bir sorumluluğu atıp sanki bazı insanlarla aranıza bir mesafe koyacaksınız sevgili arkadaşlarım. Yani arada e, dediğim gibi bir mesafe koyabilirsiniz bazı kardeşlerle, akrabalarla. Evet sevgili dostlarım, şimdi tabağımıza bakıyorum.
Evet, şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, bakın burada bir bayan var. Böyle e, çok kilolu olmayan bir bayan arkadaşlar. Bir bayan var. Yalnız bu bayan elinde böyle bir şeyi karşıdaki bir insana doğru uzatıyor. Sanki böyle bu bir kadeh, bu bir e, su bardağı, bu bir e, ama bunu şöyle söyleyeyim, aşık olma, anladın mı? Böyle bir uzatma. Üstte de böyle küçücük bir melek duruyor. Yani birisine belki e, siz beklerken evlenme teklifini siz edeceksiniz. Ya da birisi var adım atamıyor. Belki sen ona bir mesaj çekeceksin. Yani burada sen e, harekete geçeceksin. Anladın mı? Harekete geçecek olan sensin burada. Yani burada üstte bir melek duruyor, bir kadeh uzatılıyor, bir e, kalp var yukarıda. Yeni bir aşk başlayabilir hayatınızda arkadaşlar. Yani ya da e, aşıksanız, evliyseniz romantik bir süreç. Anladın mı? Romantik yani birbirinize zaman ayıracağınız ama yine böyle e, ben aşk, aşk yenileme. Anladınız mı? Ama bu şu da olabilir. Geçmişten gelen birisiyle karşı karşıya da kalabilirsiniz. Yani geçmişinizden gelen bir insanla da karşılaşmada olabilir sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, burada bakın çok fazla uğraşı ve emek veren bir insan var. Yani çok fazla vermiş. Ee, yani bu yüzden inanın ki o kadar ağır gelmiş ki artık hayat ona, yani ver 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 ver, o kadar ağır gelmiş ki bazı işlerim de yolunda gitmiyor. Nedense hep zorluklar birbirinin üstüne geliyor diye böyle bir de kederleniyor. Üstte hep böyle sıkıntılar var ama hiç kederlenmesin. Yani dediğim gibi herkes kendi kalbinin ekmeğini yiyecek. Yani bu arada senin şanslı bir döneme girdiğini tekrardan söylüyorum. Buradaki sıkıntıları bir kenara atacaksın. Evet sevgili dostlarım, bakın burada da içini bir şekilde şüphe kemiren birisi var. Eski böyle şöyle söyleyeyim, uzun böyle anahtarlar olur. Köy anahtarları, eski bir. O anahtara bakıyor. Eskiyle ilgili bitiremediği içinde olan bir şüphe var birisinin. Yani o, o şüphelendiği şeyi gerçeğe çıkaramamış ya da üstünü örtbas etmek zorunda kalmış ama hala böyle oraya doğru baktığına göre affedemediği ya da ara ara aklına gelen ben bunu hak etmedim. Yani bir şeyleri tekrar bugünlerde gündeme getirebilirsiniz sevgili dostlarım bununla ilgili. Evet arkadaşlarım, bakın burada bir para var, bir de haberiniz var. Beklediğiniz bir haber varsa bu haber hızlı bir şekilde gelecek. Bir de para var arkadaşlar ama paranın biraz daha sanki böyle hane içine girmesine süresi var diyebilirim. Bir de burada bir yolculuk yapmak istiyorsunuz. Valiziniz ağzı açık, valizin ağzı açık ama daha kapanmamış. Demek ki bunun da bir zamanı süresi var bu yolculuğunda sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.